7500 öğün cenaze evlerinde yemek hizmeti alım ihalesine hoş geldiniz diyorum. İhalemizin geçici teminatının süresi 19.12.2022'ye kadar, işin süresi 31.12.2022 tane bitecek. Evet. İlk önce ihalemize teklif veren bir istekli gözüküyor. O da Zübeyde Omurca. Yaklaşık maliyetimizi açıklıyoruz. Teklifini açmadan önce hayırlı olsun diyoruz. İhalemizin yaklaşık maliyeti 349.500 Türk Lirası. 349.500 Türk Lirası. Tek teklif veren Zübeyde Omurga'nın teklifini açıyoruz. Hayırlı olsun. Evet. Yoğun biraz, biraz geç açıyor. Evet. Word ortamında birim fiyat teklif cetvelini ve teklif mektubunu indiriyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli var. Zübeyde Omurca teklifini açıklıyorum. 333.225 Türk Lirası. 333.225 Türk Lirası. Geçici teminatına bakıyoruz. Elektronik ortamda verilmiş geçici teminatı şifresini çözüyoruz. Evet. Teminatımızın süresi 19.12.2022'ye kadardı. 22.12.2022'ye kadar verilmiş. 11.500 yeterli midir?
Yeterli. 9996.
Tamam. Yeterlilik bilgi tablosuna bakıyoruz. Geçici teminatın süresi ve miktarı yeterli. Birim fiyatı da bir sıkıntı yok. Yeterlilik bilgi tablosuna bakıyoruz. Evet. Vekaletname bilgileri var. Sicil ruhsat faaliyet bilgileri işlenmiş. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler tablosu doldurulmuş. Teminat mektubunun ayırt edici özelliği numarası mevcut konulmuş. Bununla ilgili iş deneyim belgesi istemiştik. İş deneyim belgesi konulmuş. Bir de bizim istediğimiz haricinde ne vardı? Gıda üretim izin belgesi.
Gıda üretim izin belgesi.
Şimdi diğer taraflara bakıyoruz. Yeter, ruhsat faaliyet belgeleri, kayıt belgesi, işletme kayıt belgesi. Evet, işletme kayıt belgesinin açılımını ve kodlarını yazmış. Evet, eksimiz var mıdır?
Yok.
Evet. İzmit Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri tarafından cenaze evlerinde yemek hizmeti alım ihalesini burada ilk oturumunu kapatıyoruz. İhalemiz açık ihaleydi. Tek firma katıldı. İhale komisyonumuz nihai kararını en kısa sürede verecek.